Evet, hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte yine bu build'lerimize devam ediyoruz. Bunu biliyorsunuz zaten önceden paylaştım. Bunu daha tamamlamadım. Tamamladıktan sonra şey yapacağım zaten. Yani tamamlandığı haliyle göstereceğim. Daha sonra için doldurmaya başlayacağız. Bugünlük bunu geçiyoruz. Ve bugün sizlerle birlikte kullanışlı, yani benim kendi yaptığım ve kullanışlı tabii birkaç yerden aslında bina için doğrusu kopya çektim. Bunda yalan yok. Yani güzel olacak. Bina için kopya çektim ama daha biraz ötesini ben düşündüm diyelim açıkçası. Şimdi bunun için bize ne diyeyim, şu otur, yani içinde kullanabileceğimiz alan içinde 3 olacak. Yani şöyle olacak. Yani toplam alan söylemek gerekirse söyleyemem çünkü <laughs> hesaplamadım. Birlikte yaparız ya. Allah belanı için bir onu da aşağı. Ha, kafayı yiyeceğim. Ha, tamam bak. Şimdi şöyle gösteriyorum. Hani burası bize evimiz olacak ya. Ha, tamam. Şunu diyorum. Bunu koyduk ya. 3. Eşyalarımızı şuradan itibaren koyacağız değil mi? Şöyle ben şu anlık bir şöyle yapayım. Yer mekan bir belli olsun diye. Tamam. Daha sonra ne yapacağız? Buradan gelecek 1, 2, 3. Galiba 3 olacak. Daha sonra şu 4'ü de koyup çıkartacaksınız. Normalde bunu 3'e 3'lük bir alanda yapabilirsiniz. Yani içi 3'e 3 falan. Ama ben bunu biraz da bir nevi kullanışlı yaptım. Yani şunu demek istiyorum. Küçük dar bir yere ev yaptıysanız, yani böyle ne diyeyim, böyle gizli saklı, böyle çok da büyük bir ev olmasın ama kullanışlı da olsun istiyorsanız, yani güzel bir ev tasarımı aslında. Ama ben bunu burada yapamam. Çünkü yani eğer ben telefonda olduğum için burada pek kullanışlı olmayacak ama normal hayatta falan eğer bunun katman sayısını arttırabilirsiniz, öyle olabilir, güzel olabilir. Şimdi burada şöyle bir şey var. Burada ihtiyacınız olan şey slab. Slab yani. Bir dakika, ben bir beklerseniz ben bir clear çekeyim, daha sonra eşyaları alıp geri geleyim. Evet, geldim. Benden size bir tavsiye, bu evin içine sandık falan da koyacağız. Ama sandık koymayın. Varil koyun. Varil açılması daha olanaklı.
Yani mesela sandığın üzerine belki blok bir şey koymanız gerekir. O zaman sandığı açamazsınız ama varili açarsınız. O yönden varili daha kullanışlı olarak buluyorum. Ha işte bunu böyle yapmayacağız. Şimdi ben önce şunu bir diyeyim. Girdiğiniz gibi buraya bir tane şöyle bir yatak koyacağız. Buraya bundan koyacaksınız. Ve şuraya şöyle bir iki katman, iki tabii bunun üzerine olmaz. Böyle iki tane bundan, diğer tarafa da iki tane fırın koyacaksınız. Daha sonra şuralara iki tane varil koyun. Şöyle size doğru baksın. Daha sonra bunun üzerine şöyle şey koyun. Slab koyun. İstiyorsanız koymayabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Sonra gelip bunu bir daha böyle koyacaksınız. Dediğim gibi bu ev kullanışlı. Hatta örsünüz falan var. Getirin bu sefer örsünüzü buraya koyun. Simya standınız falan var. Bunu alın böyle. Şimdi şuraya bir tane örs koyun. Böyle değil tabi. Şuraya bir tane örs koyun. Şuraya da bir tane simya standı koyun. Kullanın. Kullanışlı güzel bir ev. Hatta eğer zaten bunun içine ne dekoratif bir süsleme yapacaksanız bilmiyorum da. Yani yine çiçek koyun veya slab koyun olmadı bunların üzerine. Ama bence dediğim gibi bunları koyun. Sonra bir de üzerine bunun slab koyun. Şuraya. Yani şöyle slab koyarsanız daha güzel duruyor açıkçası. Tamam, bunu koyduk. Yok bir dakika, şöyle slab, şöyle slab'e şöyle koyalım. Buraya değil şuraya. Ha. Böyle güzel oldu. Şu yağmuru bir kapatacağım. Bir dakika. Hava durumu açık. Tamam. Asıl işimiz işte buradan sonra başlıyor. Hatta şunlar kırıyor burada. Böyle olmadı. Ha. Asıl işimiz şimdi başlıyor. Şimdi şuraya gelip şöyle bir blok koyun. Buraya ise yani şu an şey olduğu için burayı kırın. Burayı biraz yani tabii size katman kayası olmayacak. Benim dünyam küçük olduğu için bende katman kayası var. Onu şey yapayım. Toprak lazım. Toprak olarak yapalım. Bekleyin. Şimdi şöyle şöyle koyamıyoruz tabii. Neyse. Yani şöyle diyorum. Burayı bir şey düşünün. Şöyle biliyorsunuz Minecraft'ta aslında ruh hiç denemedim. Ama bu sürümlere, bu yakın sürümlerde şey var biliyorsunuz. Magma bloğunu buraya koyup Üzerine de su koyarsanız, su nerede? Üzerine de su dökerseniz, nerede o su? Üzerine de su dökerseniz, biliyorsunuz bu sizi aşağı çekiyor diye biliyordum. Bu sürümlerde olmayabilir, pek emin değilim. Ama sizin kullandığınız sürümlerde büyük ihtimalle bunlardan olacak. Böyle öyle biliyordum. Aşağı çekiyor olması lazım. Yok, çekmiyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Aynen, çekmiyormuş, onu öğrendik. Siz benim gibi şey kullanmıyorsanız, yani ileri bir sürüm kullanmıyorsanız, dediğim gibi buraya şey koyabilirsiniz. Neydi o? Buraya gelin, şey koyun. Merdiven koyun, indirin. Merdiven. Ya tabii sizin sürümleriniz daha iyi olabilir bana göre. Varsa dediğim gibi bu ruh kumu ve o şey sistemini kullanın. Cidden kullanın, güzel oluyor. Bizim o tarafa doğru olacağına göre şu tarafa bundan iki tane de bundan, siz tabii ne kadar aşağı indirecekseniz oraya, şuraya da iki tane şey koyun. Eğer tabii görünmesini istemiyor yani. Zaten neyin şey değişik olur ama siz, ben ladin koyardım açıkçası. Buraya değil. Buraya değil. Şuraya şundan, şuraya şundan koydunuz. Sonra buradan inip benden size tavsiye, buraya indirin. Buradan maden yapmaya devam edin. Yani şunu diyeyim. Yani çok büyük bir ev çok büyük ve çok uğraşlı bir ev istemiyorsanız ama böyle güzel de kullanışlı olsun diyorsanız bu gayet güzel. Tabii siz örs resim yazdan bulup başka şey yaparsanız bilmem ama yani gayet kullanışlı. Ve şöyle bir şey de çok güzel ve mantıklı olabilir sizin açınızdan. Cam nerede? Buraya bir cam alalım. Yani şuralara cam koyacağız. Şuralara cam koyacağız ve şöyle güzel bir size tüyo vereyim. Kullanır mısınız, kullanmaz mısınız bilmem ama gayet güzel olur. Nerede? Biliyorsunuz eşya çerçevesine şey koyabiliyorsunuz, kılıç malıç bir şey. Ama bu da tehlikeli bir nevi çünkü içinden gidebiliyor eşyalar. Kayboluyorlar falan. Bunları böyle yap. Tabii dur. Şunları kırın şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Yani mesela diyeyim kılıcınız, bir şeyiniz var. Sandıklarla boş boş onları doldurmak istemiyorsanız. Mesela bunlarınız olsun.
Yani gelip buraya böyle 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 koyabilirsiniz. Üstünü nasıl kapatalım diyorsanız üstünü açıkçası şöyle güzel olabilir. Ben bu aslında onu gece olarak denemek istiyorum. Üstünü taşla kapatsanız güzel bir fikir var. Tam oluyor mu bilmiyorum ama aslında burada da sizle denemiş, ben de öğrenmiş oluyorum. Bunları böyle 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 kapayacağız. İnşallah oluyordur. Oluyorsa mutlu olurum yani. Güzel bir şey çıkar ortaya. Buraya slab koyun. Ama şöyle ortayı açık bırakın. Şu iki yere. İnşallah oluyordur. Bunun üstüne sen mi gel? Bir de kamp ateşi alacağım. Anlamışsınızdır büyük ihtimalle fikri. Size de bir deneyelim. Bir dakika. İnşallah aydınlatıyordur. Yani aydınlatıyorsa mutlu olurum. Yani şundan şuraya da bir tane şundan koyun. Bunun üstünde şöyle kapatın. Hemen böyle evinizin bacası varmış gibi gözüküyor. Hem şöyle koyun. Isınmıyordur büyük ihtimalle ama yine de denemeye değer. Ben şu gece gündüz şeyini kapatıp hemen geleyim, bir de gece vakti deneyelim. Evet, bir anda video öldü. Ama sorun yok, hemen geldim. Burada çiğ etler buradaydı. Yani bilmiyorum, olursa bu da gayet güzel bir fikir olur aslında sizin için. Yani büyük ihtimalle. Hepine 4 tane koyunuz. Üste atmadığı sürece gayet de güzel fikir bence. Bakalım nereye atacak. Üste atmazsa kullanılabilir fikir açıkçası. Üste atarsa kullanılmaz. Hala pişiyor etler. Evet. Pişsin. Sonra bakalım. Oo hayır, o çok güzel oldu bak. Bakın üste atmıyor. Şimdi bakın elimde hiç pişmiş et yok. Hı. Bak böyle zıplayıp bunu da alabilirsiniz, bir şey değil mi? Bu fikir hem evinizi aydınlatır. Gördüğünüz gibi hem kullanışlı bir ev hem de küçük bir ev. Gayet de güzel bir ev. Hem insanları sizi de sıkmaz. Şu yönden altta bu otomatik olarak güzel bir maden de yapabilirsiniz. Bence güzel bir fikir oldu. Eğer şey açısından güzel bir şey istiyorsanız bir dakika. Eğer tarla da yapacağım Ama o tarlayı da çok büyük bir tarla istemiyorsunuz ve evinizin ötesinde bir şey yapmak istemiyorsanız şöyle bir şey de çok güzel olur. Bu değil, hava durumu açık. Tamam. Şöyle bir sizin için güzel olur açıkçası. Suyunuz var. Burada bir ben de hemen bir çapa alayım. Yok, çapa almama gerek yok aslında. Burada ekili arazi var. Bir tane de ne alacağım? Bir tane de normal tohum alalım, öyle fark etmez. Biliyorsunuz Minecraft'ta bir blok 4 şeye tekabül, yani bir su koyarsanız 4 blok ötesine koyabiliyorsunuz. Yani 4 blok ötesine etki ediyor, biliyorsunuz bunu zaten. Şunu diyorum. Şurada 2 blokluk bir mesafe bırakırsanız. Nerede o? Heh, dur şurası aynı. Buraya gelin. Bunu koyun. Şöyle çok güzel olur açıkçası. Yok ya, çapa alalım, daha şey olur. Daha mantıklı. Buraya gelin. Buna böyle basın. Yok ha. Toprak nerede ya? Evet. Fake. Ha. Bunu da buraya alalım. Şöyle evinizin önüne şöyle iki blokluk bir şey bırakın. 2 blokluk bir yürüme mesafesi bırakın. Ya bırakın bırakmayın, çok da şey değil açıkçası. Heh. Şöyle güzel değil mi? Bir dakika. Ya aman bırak, bir tane bırakın ne olur. Şuraya gelin. Şuraya. Şuraya şöyle su koyun arkadaşlar. Daha sonra buradan şöyle. Buradan şöyle. Burayı kullanmazsınız zaten. Şunu diyorum, böyle yapın. Sonra buraya 2, 3, evet. Buraya koydunuz ya. 2, burası 3, burası 4 yapar. Daha sonra 4, evet 4 yapar. Daha sonra bir de şuradan hesaplayın. Mesela 2, su burada olur. Şuraya koyun suyu. Şöyle hesaplayın. 1, 2, 3, 4, 4 yapın.
Buraya ne yapın? Buraya bir şey yapmayın. Yani burası biraz fail oldu gibi. Ha dur, buraya da güzel bir fikrim var. Bir dakika. Ha, tamam, buraya da güzel bir fikrim var. Şöyle yapabilirsiniz. Niye bu kadar yaparsınız bilmem ama açıkçası tasarım açısından güzel durabilir. Bunları da kırın, burada 4 tane kalırsa şöyle gübreleyicilerden koyun. Mantıklı, güzel bir şey oldu. Aynısını da buradan devam edeceğiz. Şöyle var, bunu alın. 1, 2, 3, 4. Şimdi de buradan devam edin. Gerçi burası kısa olacak. Durun. Buraya mı koyuyoruz? Evet, buraya su koyuyoruz. Daha sonra 2, 3. Burası böyle oluyor ama böyle olması daha iyi olur. Evin açık küçüklüğü açısından buraları da kırıp aslında şöyle bir şey var. Bunlar buraya ulaşıyor ya. Şu iki yere bal kabağı ekin ben. Ekmeyin ya da yani bal kabağı da ekebilirsiniz eğer bu açıdan. Çünkü etrafını kapatacağız. Şuraya da bir şey koyarsınız. Buraya da bal kabağı ekersiniz. Daha sonra böyle 2, 2, 3, 4 yapar. Buraları kırarsınız. Bunlardan koyarsınız. Daha sonra 2, 3, 4 yapıp ve koyar. Bunları da böyle yaparsınız. 3, 4. Evin önünü açık bırakın da sonra gelirsiniz. Bunun etrafına şöyle güzelce bir çit çekersiniz. Çit almıştım. Bir dakika. Buradan şöyle çit alıp şunun etrafından şöyle çekerseniz böyle gayet iyi, küçük, güzel bir ev olur. Ağıl yapmazsınız zaten, sıkıntı yok. Etrafta hayvan öldürürsünüz. Yapacaksanız da şunun bitişinde mesela nasıl olabilir? Şöyle olabilir. Gelin bu çiti çektikten sonra bunu bitişiğine küçük bir alan yapıp hayvanları da bunun bitişine koyabilirsiniz. Yani şöyle demek istiyorum. Daha sonra gelip şuraya çok da büyük bir şey yapmayacaksanız şöyle çitleri uzatıp şuralara bir yerlere de hayvanlar koyabilirsiniz. Güzel olur açıkçası. Güzel bir fikir olur. Mesela ne? Buraya bir tane çit kapısı alalım. Şöyle şuraya da bir kemik tozu alırsak gayet hoş olur. Sonra da buraya gelip bunu koyarsınız. Daha sonra bunları ekerken falan böyle gelir büyütürsünüz.
Daha sonra buraya bunu falan koyarsınız. Yani şunu diyeyim. Mesela yani buraya hem orada et pişirirsiniz. Bak evinizin üstünden hem duman çıkıyormuş gibi güzel gözükür. Hem güzel gözükür. Mesela evin üstünden duman çıkıyor gibi gözükür. Böyle küçük, minik, tatlı bir ev oldu. Böyle girersiniz. Buralarda eşyalarınız, örsünüz falan. Şuradan inersiniz maden. Mesela şunu diyorum, bu tarafa inersiniz. Sağa doğru gidip sonra sola dönüp ilerlersiniz maden. Şu tarafa da inersiniz, bir sandık odası, küçük enchant odası falan. Değişik güzel şeyler yapabilirsiniz. Güzel bir ev oldu. Şöyle de bir şey yapalım. Hemen hemen güzel bir öneri. Buraya fener, şuraya da bir şunu alalım. Her şöyle şuralara gelip şöyle de yani bu kadar fener koyar mısınız bilmem ama bu açıdan da güzel durabilir evin etrafına. Veya gidin meşale koyun, çok da fark etmez. Niye o kadar demiri gidip harcayasınız ki zaten. Gelin böyle böyle evin etrafına da böyle koyun. Böyle, evet. Bu arada bir dakika, bunu koyunca gitmiyor. Bir dakika, ben buraya şey ekersem büyüyecek mi? Bir dakika, güzel güzel test olur ha. Yani o kadar da ekilmiyor tabii, ekilmesin bir zahmet. Oyunun bug'ını bulurduk. Böyle böyle böyle. Daha sonra buralara koyar. Böyle şeyler koyun. Yani güzel oldu. Daha sonra gelin böyle gece vakti bir karşı mesela, yani gece vakti de akşam vakti de güzel gözüküyor. Şöyle gelin saat gece yap. Bakın çok güzel de gözüküyor bence. Çok hoş oldu. Küçük hem de kullanışlı oldu. Böyle büyük ev istemeyen arkadaşlar için. Bugünlük benden bu kadar. Eğer daha fazla mesela villa falan istiyorum falan, şu saraya devam et diyorsanız falan, onları devam edebilirim. Ama gayet güzel bir ev oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz ve bay bay.